Merhaba arkadaşlar. Bu videoda işleyeceğimiz logaritmanın özelliği ise a üzeri logaritma b tabanında c eşittir c üzeri logaritma b tabanında a. Yani sayı üzeri logaritmalı bir ifade varsa bu iki ifade kendi içerisinde yer değiştirebiliyor. Yani a yukarı, c aşağı inebiliyor. Gördüğünüz gibi c tabana gelmiş, a ise logaritmanın değişkeni olarak <clears throat> yazılmış. Şimdi bu özelliği sorular üzerinde uygulayalım arkadaşlar. İlk sorumuz 5 üzeri logaritma 5 tabanında 2 artı 10 üzeri logaritma 3. Yapmamız gereken 5 ile 2'yi yer değiştirmek. Yani 2 üzeri logaritma 5 tabanında 5 olur. Burada da 10 ile 3'ü yer değiştireceğiz. Çünkü bunun tabanı 10'dur yazılmadığı için. Artı 3 üzeri logaritma 10 tabanında 10 olmuş oldu. Bu 1'dir. Bu da 1'dir arkadaşlar. Tabanla değişkenler eşit olduğu için geriye kalan 2 üzeri 1 artı 3 üzeri 1 yani 2 artı 3'ten 5 olmuş oldu cevabımız. Aynı şekilde bu soruyu da yapalım. E üzeri ln 5 eksi 4 üzeri logaritma 2 tabanında 3. E ile 5 yer değiştirir. Yani 5 üzeri ln e olur. Ln dediğimiz logaritma e tabanıydı. E'yi getirdim yanına yazdım. Eksi 3'ü aşağıya 4'ü yukarı çıkartıyorum. 3 üzeri logaritma 2 tabanında 4. Bu 1 olduğu için burası 5 oldu. Eksi burayı çözelim şimdi. Logaritma 2 tabanında 4 dediğimiz 4 2'nin karesidir. 2 başa gelir. 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2. Bu 1 olduğu için burası 2 olur. Yani yukarının sonucu 2 olmuş oldu. 5 eksi 3 üzeri 2. Burası da 1 olduğu için 5 üzeri 1 de aslında. Şöyle yazalım. Dolayısıyla 5 eksi 9'dan cevabımız eksi 4 olmuş oldu. Devam ediyoruz. 5 üzeri 2 çarpı logaritma 5 tabanında 2 artı 3 üzeri 4 çarpı logaritma 3 tabanında 2'nin sonucu sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu şekilde katsayı varsa logaritmaların başında önce onları düzenlememiz gerekiyor. Yani bu katsayıyı getirip sayının kuvveti olarak yazıyorum. 5 üzeri logaritma 5 tabanında 2'nin karesi. Karesiydi ki başa 2 olarak geldi. Ben başa gelen 2'yi tekrar yukarı götürmüş oldum. Artı 3 üzeri logaritma 3 tabanında 2 üzeri 4. Buradaki 4'ü de hemen sayının üzerine getiriyorum. Yani son halimiz 5 üzeri logaritma 5 tabanında 4 artı 2'nin karesi 4'tü. Artı 3 üzeri logaritma 3 tabanında 2 üzeri 4 16. Şimdi yer değişikliğini yapıyorum. 5'te 4'ü yer değiştiriyorum. 4 üzeri logaritma 5 tabanında 5 artı 16'yı getiriyorum. 16 üzeri logaritma 3 tabanında 3. Bu 1'dir. Bu da 1'dir. 4 üzeri 1 artı 16 üzeri 1'den 4 artı 16 20 olmuş oldu cevabımız. Gelelim bu soruya. 5 üzeri 1 artı logaritma 5 tabanında 2. Şimdi bu sayıyı üslü sayılardan faydalanarak 5 üzeri 1 çarpı 5 üzeri logaritma 5 tabanında 2 olarak yazıyorum. Üslü sayılarda çarpmada taban aynıysa üstler toplanırdı. Ben toplanmış olan üstleri ayrı ayrı yazdım. 5 çarpı buraya geliyorum. 5 ile 2'yi yer değiştiriyorum. 2 üzeri logaritma 5 tabanında 2 olur. 5 tabanında 5 olur. 2 ile 5 yer değiştirdi. Logaritma 5 tabanında 5'te 1 olduğu için 5 çarpı 2 üzeri 1'den cevabımız 10 olmuş olur. Evet arkadaşlar, bu özellikle ilgili sorularımız da bunlardı. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.